Verdiğiniz sözde durdunuz. Teşekkür ederim Osman Bey.
Pırıl pırıl bir insanı işten çıkardık. Hala vicdanım sızlıyor.
Siz doğru olanı yaptınız. Şimdi sadece Filiz Hanım işsiz kaldı. Eğer söylediklerimi yapmasaydınız, siz de dahil olmak üzere herkes işsiz kalacaktı. Şimdi bunun karşılığını alacaksınız. Mallarınızı istediğiniz yere satabilirsiniz. Benden kaynaklanan bütün engeller ortadan kalktı.
Oo Handan Hanım. Uğramıyorsunuz ne zamandır?
Pek vaktim olmuyor.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bunu satmak istiyorum.
Çok değerli bir yüzük.
Hı hı. Rahmetli eşimin yadigarı.
Anlıyorum. Kararsızsanız
Yok yok, kararlıyım, satacağım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kusura bakma. Ofise gelmek istemedim.
Sorun değil, anlıyorum seni. İstediğin miktar. Ama daha fazla da verebilirim lazımsa.
Teşekkür ederim. Bu yeterli. En kısa zamanda ödeyeceğim, söz.
Saçmalama, şu an ihtiyacım yok. Uzun sürede olacağını sanmıyorum.
Cem? Şirkette ne işi var?
Bilmem, ilk kez görüyorum.
Tesadüf olduğunu sanmıyorum. Cem Akman kimle görüştü?
Anlamadım.
Az önce buradan çıkan bey. Cem Akman kimle görüştü?
Cem Bey, Osman Bey'le randevusu vardı.
Filiz! Filiz!
Hafta sonuna teslimat yapılacak. Evet, Perşembe günü.
Cem Akman'ı tanıyor musunuz?
Ben sizi daha sonra ararım.
Cem Akman. Az önce buradan çıkarken gördüm.
Filiz Hanım, biraz sakin olun.
Osman Bey, bana gerçeği söyleyin. İşten atılmamın onunla bir ilgisi var mı? Cevap verin, var mı?
Beni mecbur bıraktı, tehdit etti. Tekinerler gibi iflas edersin dedi. Başka çarem kalmadı. Bir sürü insan ekmek yiyor buradan, anlayın beni.
Cem, müsaitsen birkaç evrak vardı imzalanacak.
Getir.
Azerbaycan'daki yerel şirketle ortaklık için iş sadece imzaya kaldı.
Güzel haber.
Şirket Azerbaycan'ın önde gelen firmalarından. Ortaklar da çok hevesliler.
Bu durumda orada yeni işler almamız daha kolay olacak. Protokol ne zaman imzalanacak?
Bir iki gün içinde gelecekler.
Onları iyi ağırlayıp etkilemek gerek.
Merak etme, ben her şeyi organize ederim.
Yemeğe çıkıyorum. Geliyor musun?
Tok sayılırım, sen git.
Peki, döndüğümde görüşürüz.
Afiyet olsun.
Neden bu kadar aptalım?
Sen aptal değilsin. Cem aşırı kurnaz. O adamdan her şey beklenir. Aslı o kadar haklıydı ki. Keşke ona daha fazla inansaydık.
Aslı mı?
E tabi. İnşaat için uyardı ama hiçbirimiz dinlemedik. Gidip şu Cem'in yüzüne tükürmek istiyorum.
Cem inşaatta ne yaptı Ceyda?
Aslı benden daha fazlasını biliyor. Onunla konuşsan daha iyi olur.
Cem kurnazsa ben ondan daha kurnazım.
Kafa içi basıncını azaltıp Aslı Hanım'ın şikayetlerini geriletmek amaçlı bir tedavi uyguluyoruz şimdilik.
Peki sonra ne olacak?
Cerrahi müdahale ilk tedavi seçeneğimiz. Ama sağlam dokuya zarar vermeden tümörün tamamını çıkaramazsak mümkün olan kısmını çıkarırız. Esasen tümörün iyi huylu veya kötü huylu olması fark etmiyor. Bulunduğu yer açısından ikisi de aynı oranda riskli.
Yani durum biraz ciddi.
Bu demek değil ki umutsuz olunacak. Bir süre takip edeceğiz. Şikayetler arttığında operasyonu alacağız.
Dengemi kaybediyorum bazen. Bir de hiç iştahım yok.
Bu belirtilere bir süre katlanacağız. Bu tip tümörlerde başarı oranımız %50 civarında. Öyle hemen pes etmek yok. Moralimizi sağlam tutacağız. Ümitsiz olmasına izin vermeyin.
Efendim Filiz.
Aslı müsait miydin?
Pek sayılmaz ama söyle lütfen.
Vaktin varsa buluşabilir miyiz?
Tamam, buluşalım. Olur, gelirim. Hoşça kal. Filiz'di. Buluşmak istiyor.
Konu neymiş?
Bilmiyorum.
Lanet olsun. Allah kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.